Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şu an inanamayacaksınız. Yarı finale kaldık arkadaşlar. Ee, ve yarı final oynuyoruz. Yani herkesi yendik.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir önceki oyunda biraz video erken kapattığımız için e, göremediniz arkadaşlar.
Göremediniz.
Etrafında bütün yendiklerimiz toplamıştı. Bize ne olsa da çok büyüktük. Hani bunların hepsini yenersek kazanıyoruz.
Evet, yarı finaldeyiz arkadaşlar şu an.
Bunların hepsi yarı finale katılanlar arkadaşlar.
Oy. Şu an çok heyecanlı.
Çok
Cadılarla bağdaştırdığım bir şey söyle.
büyü,
Başka?
asa, uçmak.
Başka pelerin.
Ne alaka?
Olur mu pelerin? Hadi sallıyorum.
Burun, burun. <laughs> Uzun burun.
Başka?
Sivilce. Ne bileyim sivilceleri var.
Evet.
Ya.
Ben.
<laughs>
Olmadı. Ee,
Tamam neyse daha geçemez.
buhar.
Ne alaka?
<laughs>
Aa, o yazdı. Süpürge.
Süpürge ya. En önemli şey, nasıl unuttuk?
Aa, yirmi sadece. Ya sen eğer süpürge de yazsaydık yüzde yüz olacaktı.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada beş binimiz oldu.
Acil durum.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Ay, ay.
İkinci tur iki kat puan. Başla.
Hafta sonu yaptığım bir şey söyle.
Tatil.
Tatil. Oyun. Hmm, tablet.
Tam daha kazanamıyor.
Hmm, sinema. Ah. Hmm.
Heh. Kazandık. <laughs> yetmiş altıya yirmi dört. Biz bunu yeneriz ya herhalde.
Yani.
İnşallah. Bu son tur olduğu için üç kat puan çünkü.
Bir dışarı çıkmak yazmamışız. Hepsini yazmışız.
Aynen. Başla. üç kat puan.
Son tur arkadaşlar. Ama belli olmuyor işte.
üç kat puan.
Bunda yenmemiz lazım. Yoksa yener.
Evet. Aha.
Müzik.
Televizyon, televizyon.
Televizyon. Telefon yazdı mı?
Yazdı.
Yes, yaptık. Araba ne alaka? Bebek ya. Doğru ya.
Olsun, biz kazandık arkadaşlar.
Aynen. Yeah. Arkadaşlar bu sefer tam finale kalacağız arkadaşlar.
Vallahi dört yüz kırk beş yüz elli. <laughs> Ha, ara farklı hem de yani.
Aynen. Artık konuşmuyorum. Zaten yapıyorsun. Konuşmuyorum yani. Öğrendim çünkü oyunu.
Ay sen birden elime tutuşturup veriyorsun bana.
Heh.
Ben yazamıyorum ki öyle.
Aa, buldun ama şimdi bu karakterle oynayacağız ya. Arkadaşlar karakteri değiştirdim. Hani sekiz kişi kaldı.
Nazlıhan'dayız. Ay Azra'yı yazamazsam.
Nazlıhan seni ağlatacağız. Yazarsın, sakin ol.
Bir fast food markası söyle Azra.
M C Donat.
Azra.
McDonald's, McDonald's.
Yazdı. Bir öteki neydi? Burger. Başka? İkimiz de aynıyız şu an. Başka. Başka. Aa, başka ne var?
Yok işte.
Fast food, fast food. Ah bildi. O geçti. Ben, ben bilmiyorum bunu.
Ben de. Bir şey olmaz yani, biz bir sonrakinde fark atarız. Sakin.
Gerçekten bilmiyorum. Bilsem
Aynen. Zaten bir sonrakinde biz fark atarız. Aa, Komagene Popeye.
hiç aklıma gelmez.
Hiç şey. K F C nasıl benim aklıma geldi?
Gelmez. Çok şey alıyoruz da. Şunu da yazamadım arkadaşlar. Şunu yazdım da o benden önce yazdı.
Evet. Direkt aslında böyle kestim de.
M C yazı yazsaydım ben kabul eder miydi acaba?
Aynen. Bence kabul ederdi. Biz kazanırız ya. Hani sen buna bir farkı vur.
Ya bildiğimiz şeyler çıksa.
İki kat bu. Hadi.
Kimseyi tanımadığım bir partide nasıl zaman geçirirsin?
Tele dans etmek.
Telefon,
Dans etmek.
dans.
Yes.
Başka? Ee, iç, e, içecek.
Yiyecek.
Ee, oturmak.
Yazdı.
Sohbet.
Evet. Ama kimse tanımıyor. Ama <laughs> tanıyor musun?
İşte bu. <laughs> İki kat puan aldık.
Tanımıyorum ama konuşuyor.
Hem de bayağı fark attık arkadaşlar.
Aynen.
Dur.
Bak bayağı bir geçtik.
Arkadaşlar. Ama anne üçte direkt her şeyi bitirebilir.
Bunu kesin yenmemiz lazım.
Aa anne. Sakin.
İnşallah marka olmaz.
Geçemezsek de bir şey olmaz.
Kötü iş. Ne? Kötü sahibi biri yani kötü.
İnsan.
Kötü insan. Ee, kötü sahip. Ee, kötü iş yazdım ben. Kabul etmeden kabul etti.
Heh. Kötü hayvan. Hı?
Kötü patron.
Geçtik. Evet. Payron anne, evet.
Aa,
Görünüş dedi.
kötü davranış.
Çabuk. Süre bitiyor. Yes.
İyilik. Yendik bunu biz.
Aynen. Ben ne dedim? Nazlı olanlar ağlar.
İyiydik az. Görünüş ve kıyafetmiş.
Evet. O onları yazabilmiş önce. Ezik. Hı.
Bayağı fark attık buna da.
Aynen. Zaten bizim tacımız var yani anne, görüyorsun.
Aynen.
Yarı finalden çekil canım. Hı, hı.
Ay gitgide zorlaşıyor.
Evet. Anne kalan dört kişi.
Ay.
Anne son iki round. Anne.
Ayten'le yarışıyoruz.
Bu.
Ayten bir toplu.
<laughs>
Video yayını hizmeti söyle. Bu ne lan?
Oyun oyun.
Hayır. Ay YouTube.
Aa.
Oo, altmış iki aldı, o yendi zaten.
Instagram'da.
Yazsak da o kazanacak.
Aynen.
Baksana bu biliyor, işi biliyor.
<laughs> Blue T V ne alaka ya?
Biz bilmiyoruz arkadaşlar. Ben bilmiyorum.
Kablo. <laughs> Kablo T V. Bir şey sandım ben.
Sürede bitiyor. Baksana eksen meksen bu ne? Ben bilmiyorum onları.
Eksen. Netflix. doksan bire sıfır.
Oho, yüzde yüz alacak bir de ya. Biz hiç puan alamayacağız.
Aynen.
İşin kötüsü.
Aynen. Anne iki üç turda aşırı fazla fark atmam lazım.
Ay yenileceğiz. Sıfır aldık biz ve o doksan bir.
Anne aşırı fazla fark at. Yapacağız arkadaşlar.
Ay hiç bilemedik. İlk defa hiçbir şey yazamadık.
Aynen.
Bir öğrencinin katılabileceği bir kulüp söyle.
Ders. Ders.
O yok. Ee, e, futbol.
Spor dedi.
Ee, başka? Ne kulübü var ya?
Dans.
Başka?
Kazanacak.
Dans. Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Allah kahretmesin.
Kaybettik.
Resim.
Sanat dedi.
Müzik.
Ah be, bir puanla ya.
Ya kaybettik.
Arkadaş üçüncü turda mümkün değil yani sıfır yapması lazım. Yani sıfır yapması lazım. Farka bak.
Kulüp ne geliyor ki aklıma gelmedi ya. Senin de gelmedi.
Sıfır yapması lazım. Yani sıfır yapması lazım. Mümkün değil, geçemeyeceğiz. Hatta geçeriz hadi.
Belki çok hızlı davranırsak. Çocuklar yaşamadığı sürece güzel olan bir hediye söyle.
Oyuncak.
Yaşamadığı zaman diyor. Başka?
Tablet. Yazdı tablet. Aha.
Başka?
Dışarı çık.
Ne?
Ders. Oh.
Ama aa, o yendi oyunmuş.
Aa, oyun. Mümkün değil, olmadı ya. Aa!
Oh! Azra son anda yırttık ya.
Arkadaşlar son anda.
Ay inanılmaz bir şey bu.
Ben dedim mümkün değil kazanamayacağız.
Ama bir tek yedi puan kaldı ya. Ulan dedim belki.
Aynen.
Çünkü en büyüklerini bildik, en iyilerini.
Aynen.
Az daha son anda ya.
Vallahi.
Gittik gidiyorduk yani.
<laughs>
Ay sonuncu. Ay bu kız da güzelmiş.
Aynen.
Onu alsaydık. <laughs>
Uh. Anne bu galiba son tur.
Ay son bir ki. Ama bu çok zor oluyor ya. Ay sen mi yazsan acaba?
Anne son tur.
Çok bağırıyorsun Azra.
Hadi yaparız anne. Durmuşla. Bak yerinde duruyor bu.
Ay Azra.
Sen geçersin hadi.
Bilmiyorum. İş yerinde bağırmanın sorun olmadığı bir iş söyle diyor. Yuh, bu nereden bileceğiz?
Saha.
İnşaat mı desek? Ee, başka?
Saha. Ne bileyim. Futbol şeyinde yani bağırırlar.
Saha mı? Evet, futbol. Aferin. Başka?
Spor.
Ağlıyorum.
Aa!
Başka? Hmm. Başka Azra'cığım aklıma gelmiyor.
Geçemedi, geçemedi.
Allah kahretsin, son anda ya.
Aa! Allah kahretsin.
Ay.
Allah senin belanı versin.
Ya senin şu beynin aklına.
Hukukçu ya.
Nereden aklımıza gelsin bu?
Hukuk. Hukuk diyor.
Senin beynine. Nereden aklına geldi son anda?
Anne hadi. Hadi bak yaparsın.
Neyse biz nerelerden dönmüş adamız ya.
Anne yaparsın anne anne.
Dur.
<laughs> Gıdıklarım yoksa.
<laughs> Sıfırdan ya.
Aa.
Azra ya. Parmaklarımı çalıştırayım. <laughs>
<laughs> Anne klavyeyi ezberle.
Soruyu algılayamıyorum. İlkten çok uzun soru soruyor. A B D'nin başkanı.
Trump.
<laughs> Bir onu biliyoruz zaten.
Trump. O Donald Trump.
Başka neydi? Önceki Bill, o yazdı. Bill Clinton yazdı.
Ben babama gidiyorum.
Başka ne?
Baba. A B D başkanı. A B D başkanı. Anne. Anne Biden. Biden.
Yazdım.
Oh.
yetmiş üç oldu. Başka? George Bush. Nedense biz yendik.
Aynen.
Başka neydi? Bir tane kara bir adam vardı.
Kara Fatma.
Ha, Obama, Obama ya. Aklıma gelmedi. Obama adı aklıma gelmedi. Neyse biz yendik.
Oy. Babama sarıp geldim.
O ben de Obama'yı diyordum. Obama aklıma gelmedi. Ya heyecandan insanın hiçbir şey aklıma.
<laughs>
<laughs> Direkt vay yazdım, kabul et. İnsanlar Facebook'ta gurur duyarak paylaştığı resim.
Fotoğraf.
Başka?
Video.
Başka?
Bebek. <laughs> Ne bileyim, bebek resimleri koyuyor. Aile.
Yemek.
Ah.
Aa,
Yiyecek.
yazdık ya. Neyse. Başka ne?
<laughs>
Salladım tuttu vallahi.
Vallahi.
E kazandık o zaman.
Kazandık. Arkadaşlar.
Üçüncü turda kazandık.
Tam finale geldik.
Yarı finali de kazandık.
Anne tam final. Anne finale kaldık. Finale kaldık.
Vay.
Nın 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 nın. Hayır teşekkürler.
Bakalım ne olacak şimdi?
Geç. Woo! Arkadaşlar.
Şimdi ne oldu?
Aha!
Bak.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Arkadaşlar kocamanız görüyor musunuz? Zafer oldu şimdi de bak, zafer işareti.
Evet. Bak devam etmek için dokun de.
Ama bence videoyu bitirelim. Zafer oyunumuzu oynayalım.
Ama hayır, tam finale gittiğimizi görsünler.
Ha.
Arkadaşlar ödül alıyoruz. Wow.
Aa, büyüdü şeyimiz.
Final.
Final.
Ve arkadaşlar bin ödüllü.
Vay. Ay kalbim dur benim. Bir dahaki, bir dahaki zaman mı oynasak?
Anne.
Finali geçemeyiz ya.
Geçeriz.
Kapatıyorum bunu, bu videoyu.
Evet.
Arkadaşlar finale kaldık. Bence öteki videoyu sakın kaçırmayın derim.
Evet arkadaşlar sakın.
Çok heyecanlı. Hoşçakalın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın.